Arkadaşlar merhabalar. Eleştiri kuramlarının ikincisinde yine birlikteyiz. Esere dönük eleştiri kuramlarında kalmıştık. Yeni eleştiriyle devam ediyoruz. Yeni eleştiri bir edebiyat eserinin çok fazla sosyolojiye, tarihe, psikoloji gibi bilimlere yaslandığını ve sanat yönünü bırakarak edebiyat dışındaki alanlarla hemhal olduğunu, bunun yanlış olduğunu ifade ederek buna bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Yani edebi eserin diğer alanlarla çok fazla hemhal olmaması gerektiğini, edebi eserin eğer bu şekilde davranırsa sanat yönünün edebiyattan uzaklaşacağını ifade ederek aslında edebi eserin sosyolojiye, tarihe, psikoloji gibi başka alanlara yaslanmasına bir tepki olarak ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Bu eleştiri kuramının temel amacı eserin kendisini ama bütün yönleriyle incelemek olmalıdır demektedir. Yani bu eleştiri kuramında, yeni eleştiri kuramında temel amaç, temel nokta eserin kendisini inceleyelim ama bütün yönleriyle inceleyelim demektir. Yeni eleştiride sanatın özüne uygun bir yöntemle de eğer eseri ele alacaksak içten eleştiriye, samimi eleştiriye gerek vardır diyerek eserin bütün yönleriyle incelenmesi gerektiği ifade edilmiştir. Yani sorularda eseri tarihe, sosyolojiye, psikolojiye ve diğer yan dallara yaslamak yerine edebi eserin kendisini ama bütün yönleriyle bütüncül olarak incelemek gerekir deniliyorsa bu kuramın adı, yani cevap esere dönük eleştirilerden yeni eleştiri olmalıdır. Esere dönük eleştirilerden bir diğeri anlamlamayı sağlayan şey yapıdır. O yüzden bizim eserin yapısına yoğunlaşmamız, eserin yapısına eğilmemiz, yapıyı çözümlememiz gerek diyen biçimci eleştiridir. Biçimci eleştiriyi yapısalcı eleştiriyle karıştırmayalım arkadaşlar. ÖSYM sorduğu soruda yapısalcı ve biçimciyi ayrı ayrı verdi. Yapısalcı eleştiri dil bilime yakın olan, dil bilim metotlarını kendisine yöntem olarak seçen, eş zamanlılığı baz alan, yapıyı sökmek ve bozmaktan bahseden kuramdı. Bu biçimci eleştiri ise eserin yapısını incelemeliyiz, eserin yapısını çözümlemeliyiz. Çünkü anlamı üreten asıl unsur yapıdır diyen kuram. Yani eseri yapı olarak, biçim olarak incelemeyi ön plana çıkartan kuramın adıdır biçimci eleştiri. Arketipçi eleştiri ise 20. yüzyılda ortaya çıkmış ve aslı itibariyle antik çağlardan itibaren insan ruhuna yansımış olan arketipler vardır metinlerde ve metinlerde insan ruhuna seslenen bu arketipler ortaya konulmalıdır. Metinlerdeki arketipler, prototipler, modeller ortaya konulmalıdır diyen kuramın adıdır arketipçi eleştiri. Arketipçi eleştiride özellikle Carl Jung'un ifade ettiği bu arketipler, yani metinlerdeki ortak arketipler, ortak modeller, ortak Prototipler insanların ortak bilinç dışında halen bulunmaktadır ve onlar insanı ve metinleri derinden etkilemektedir. O yüzden eleştirmenin amacı metinlerde yüzyıllardan boyu günümüze kadar ulaşan arketipleri ortaya çıkarmak olmalıdır der bu kuram. Evet, arketiplerin metinlerde bulunması ve arketiplerin metinlerde ortaya çıkartılması, tespit edilmeleri bu kuramın en önemli paradigmalarıdır. Bir başka alt başlığımız okur merkezli kuramlar. Okur merkezli kuramlar iki tane temel itibariyle arkadaşlar. Yani önemli olanlar iki tane. Alımlama estetiği. Alımlama estetiği anlam sorunu üzerine eğilen ve esere anlamı kim yükler? Yazar mı yükler? Eserdeki sözcükler mi yükler? Okur mu yükler? Yoksa dil unsurları mı yükler? Esere anlamı kim yükler sorusuna cevap arayan kuramın adıdır temel itibariyle. Evet, eserde anlamı oluşturan, eserde anlam problemini çözen kimdir? Yazar mıdır? Okur mudur? Sözcükler midir? Dil yapıları mıdır? Bu sorulara cevap arayan kuramın adı alımlama estetiğidir. Yine arkadaşlar kadının edebi metinlerdeki görünümünü nesne, özne, vaka ve ideoloji üzerinden inceleyen ve dört farklı açıdan yorumlama imkanı sağlayan kuramın adı da feminist eleştiri kuramıdır. Feminist eleştiri kuramının dört tane alt kuramı vardır. Okur olarak kadına yönelik feminist eleştiri kuramı, yazar olarak kadına yönelik feminist eleştiri kuramı, psikanaliz açıdan feminist edebiyat eleştiri kuramı ve Marksist sosyalist açıdan feminist edebiyat kuramı gibi dört tane alt kuramı vardır. Bunlardan okur olarak kadına yönelik feminist eleştiri kuramında kadın okurların eser karşısındaki tepkileriyle erkek okurların eser karşısındaki tepkileri karşılaştırılmıştır. Ve aynı olup olamayacağı üzerine eleştiriler getirilmiştir. Yazar olarak kadına yönelik feminist eleştiri kuramında ise kadın yazarlarla erkek yazarların farklı söylemleri olup olmadığı üzerinde durulmuştur. Psikanaliz açıdan feminist edebiyat kuramında ise kadına hem okur hem de yazar olarak psikanalitik açıdan yaklaşılmış, hem yazar olan hem de kurgu kişisi olan, eserlerdeki kurgu kişisi olan kadın kimliğinin psikanaliz yöntemle ve verilerle çözümlenmeye çalışıldığını görüyoruz bu alt kuramda. Yani hem kadın yazarların hem de kurgu kişisi olan, karakter olan kadınların psikanaliz yöntemleriyle ve çözümleme araçlarıyla incelendiğini görüyoruz bu alt kuramda.
Marksist, sosyalist açıdan feminist edebiyat kuramında ise özellikle Simone de Beauvoir bunun en önemli temsilcisidir. Ülkemizde kadın olarak bilinen bir eseri vardır ama orijinali ikinci cins olarak geçer. Tarih boyunca siyasal ve ekonomik alanlarda ezilmiş olan kadın açısından edebi esere yaklaşmayı ön plana koyan alt kuramın adıdır. Marksist, sosyalist açıdan feminist edebiyat kuramı. Yani kadına ezilmiş bir karakter, siyasal ve ekonomik olarak ezilmiş bir karakter olarak bakar ve bu bağlamda eleştiri getirir. Evet. Okura dönük eleştiri alt başlığında da iki tane kuramımız var. Biraz da bunlar üzerinde duralım. Bunlardan bir tanesi biliyorsunuz izlenimci kuram arkadaşlar. İzlenimci kuram yakın dönemde 2021 yılında Türk Dili ve Edebiyatı alanında Batı Edebiyatı kısmında soru olarak gelmişti. Bu kuramın temel amacı eleştirici eserden okurun zevk alıp almadığına bakar. Yani eğer okur eserden zevk alıyorsa, eserde bir güzellik buluyorsa o zaman eser başarılıdır. Eğer okur güzellik bulamıyorsa, kendi yaşantısından, kendi duygularından bir güzellik çıkartamıyorsa o zaman eser başarısız diyen kuramın adıdır. Yani tamamen eleştiriyi bilimsellikten, kuralcılıktan ve nesnelcilikten uzaklaştırarak tamamen güzellik üzerine oturtmuş. Eserden alınan zevke göre eleştirinin başarılı, yani eserin başarılı olup olmadığını değerlendirmiş eleştiri kuramının adıdır. Burada güzellik meselesi ve zevk meselesi önemli anahtar kelimeler arkadaşlar. Evet. Son olarak okur merkezi eleştiri var. O da aslında alımlama estetiğinin getirdiği bir eleştiri yöntemidir. Okura çeşitli görevler verilir. Bu görevler eserdeki boşlukları doldurmaktır. Ve okur kendisi öykü ve romanlardaki anlatımı tamamlayan bir öge olarak görülür. Yani okurun belli görevleri vardır. Okura görevler yükleyen, ödevler yükleyen, öykü ve romanlar anlatılardaki anlatımı tamamlama işlevini okura yükleyen kuramın adı da okur merkezli eleştiridir. Bu eleştiri kuramı aynı zamanda postmodernist akımların ortaya çıkmasını ve postmodern edebiyatın ortaya çıkmasını da sağlamış olan kuramın adıdır. Ve böylece okur çeşitli eserde varsayımlar yapar, bitimsiz bir yoruma ulaşır ve artık aslında yazar ölmüştür. Artık okur vardır. Okurun da bütün görevi metindeki boşlukları tamamlamaktır diyen okura yani dediğim gibi görevler yükleyen ve ödevler yükleyen kuram denirse okur merkezli eleştiri olacak. Evet arkadaşlar, böylece Türkçe alanının edebiyat ve bilgi kuramları kısmında, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği'nin Batı Edebiyatı kısmında soru olarak gelme ihtimali olan kuramlar konusunu bu şekilde anlatmış olduk. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Esen kalın diyorum.